Efendim merhabalar. NEWS Türk ve Başkent Postası ortak yayınında Objektif programıyla karşınızdayız. Bugün çok önemli konu başlıkları ve çok değerli bir konuğumla sizlerle olacağız. Ekran başına hoş geldiniz diyerek hemen programı açmak istiyorum. Ben spikeriniz Ayten Kahraman. Bugünkü değerli konuğum Ankara Tüm Emlakçılar Esnaf Odası Başkan Adayı Volkan Demir'le birlikteyiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldiniz efendim.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Stüdyomuzda e, gerçekten bugün çok önemli konulara değineceğiz.
Evet.
Bu pozitif güzel bir enerjiyle giriş yaptığınız stüdyomuza tekrar hoş geldiniz diyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun Ayten Hanım.
Evet, başkan adayısınız. Bu çok güzel bir süreç.
Evet. Doğru.
İnşallah güzel olacak.
İnşallah bu yola adaylığımızı koymuş vaziyetteyiz. Ben ve arkadaşlarım olarak zaten e, gidişattan memnun kalmadığımız için ve sorunlar yumak halinde devam ettiği için bu adaylık kısmında biz de varız dedik.
Sayın Demir, aslında soracağım çok şey var ama bizler sizi tanıyoruz.
Evet.
Ee, bizi ilk izleyen sevgili izleyenlerimiz için çok kısaca bir tanıtımınız olursa çok memnun olacağım.
Aynen.
Buyurun.
Tabii. Volkan Demir, bin dokuz yüz seksen dört doğumlu. Erz-, aslen Erzurum, İspirli. Ankara doğumluyum, Keçiören. Ee, ilk ve ortaokul Ankara'da, üniversite Ankara'da, Hacettepe Radyoloji bölümü mezunuyuz. Ka-, kamu yönetimini devam ettirdik. iki bin sekizden beri de emlak sektöründe yer almış vaziyetteyiz ve ilerliyoruz bu şekilde.
Evet. Şimdi emlak sektörü gerçekten aslında dışarıdan bakıldığında çok kolay, çok karlı bir iş gibi görünse de bu yalnızca buzdağının işte ne diyoruz görünen kısmı.
Evet. Evet.
Aslında çok meşakkatli bir süreç ve emlak danışmanı olmak da çok zor.
Doğru. Çok zor.
Bunları tek tek soracağım. Keşfedilecek birçok detay var bu emlakçılık danışmanı olarak.
Evet.
Öncelikle Biz şöyle şu noktadan aslında hareket ederek söze başlamak istiyorum. Emlak işi nasıl yapılır? Başarılı bir emlakçı hangi süreçleri kat ederek bir yerlere gelebilir? Tek tek gidelim isterseniz.
Evet. Şimdi emlak danışmanı olabilmek için ilk önce bir eğitim sürecinden geçilmesi gerekiyor. Bu eğitim alırken yani bir ürünü pazarlamak sadece e, ibaret değil. Her konu hakkında bilgisi sahibi olması lazım. Bir yapının nasıl e, yapıldığı hakkında bilgi sahibi olması lazım. Kullanılan malzemenin nasıl olduğunu. Emlak danışmanları bu tarz bilgilere vakıf olduğu zaman müşterilerine e, gerekli doneyi rahatlıkla verebilir ve güven arz eder şekilde hizmet vermiş olur. Buradaki emlak danışmanlarından e, ilk önce eğitimlerini tamamlamaları ve yetki seviye beş, seviye dört lisanslarını alıp aldıktan sonra mümkün mertebe hemen dükkan açıp ya da ofis açıp emlak işine girmeden önce muhakkak deneyimli o bölgesinde, o mahallede bulunan emlak ofisi sahibi arkadaşların yanında çalışmasını ve oradan tecrübe edinmesini önemli arz.